Kaan Urgancıoğlu, 8 Mayıs 1981'de Aydın'da doğdu. Baba tarafı İzmir, Tireli, anne tarafı Arap ve Arnavut kökenlidir. Ortaokulu İzmir Özel Türk Koleji'nde, liseyi ise Özel İzmir Amerikan Koleji'nde bitirdi. Marmara Üniversitesi Sermaye Piyasası ve Borsa bölümünden mezun olmuş, Kadir Has Üniversitesi Film ve Drama bölümünde yüksek lisans yapmış ve New York'taki Stella Adler Studio of Acting'de oyunculuk eğitimi almıştır. Çetin Sarıkartal'la tanıştıktan sonra oyunculukla ilgili temeli oluşmaya başlamıştır. Karaoğlan ve Kampüsistan dizilerinde başrol oynayarak kariyerine başladı. Yapımcı Abdullah Oğuz 2002 yılında Suat Yalaz'ın çizgi romanını televizyona uyarlamaya hazırlanırken Karaoğlan rolü için hem oyunculuk yeteneği olan hem yakışıklı, hem ata binebilen hem de tanınmamış bir yüz arıyordu. 2002 yılında üniversite 2. sınıftayken daha önce de ata bindiği için Karaoğlan isimli bu diziye aile dostları Demet Akbağ'ın vesilesiyle seçilmiş. Kaan Urgancıoğlu, 2006 yılında yönetmenliğini Tunç Başaran, Temel Gürsu ve Orhan Oğuz birlikte yaptıkları Azap Yolu dizisinde Kadir İnanır, Engin Şenkan, Melisa Sözen ve Ebru Akel ile birlikte oynadı. 2008 yılında New York'taki Stella Adler Studio of Acting'de oyunculuk okulunda 4 ay eğitim aldı. Kaan Urgancıoğlu, 2012 yılında Derin Mermerci ile ilişki yaşadı. Haziran 2015 ayında Muğla'nın Menteşe ilçesinde çekimlerine başladıkları, senaryosunu Onur Ünlü'nün yazdığı ve Yağmur Ünal'ın yapımcılığını üstlendiği Uzaklarda Arama adlı filmin yönetmenliğini Türkan Şoray yapacak. Yağmur Ünal, ayrıca bir hayat kadınını canlandıracağı bu filmde ilk defa oyunculuk da yapacak. Filmin oyuncuları ise Sevda Erginci, Doğa Konakoğlu, Eşref Kolçak, Tanem Sivar, Fırat Tanış, Kaan Urgancıoğlu, Suna Selen, Elif Atakan, Ekin Türkmen, Pınar Göktaş, Sercan Badur, Mehtap Bayri gibi oyuncular olmuştur. Kaan Urgancıoğlu filmleri ve dizileri. 2021 Yargı, Ilgaz. 2021 Aşk 101, Kemal. 2015 Kara Sevda, Emir dizi. 2015 Uzaklarda Arama, Sinema. 2014 Panzehir, Mehmet Korkut, Sinema. 2013 Aşek. Can Vural, dizi. 2012 Son, dizi konuk oyuncu. 2012 Leyla ile Mecnun. 2012 Düşman Kardeşler, dizi. 2012 Acayip Hikayeler, konuk oyuncu. 2011 Bir Ömür Yetmez. 2010 Peş Peşe, Sinema. 2010 Dürüye'nin Gümleri. 2009 Büşra, Sinema. 2009 Ayrılık. 2008 Limon Ağacı.
2007 Tutsak. 2007 Son Ders, Aşk ve Üniversite, Sinema. 2006 İlk Aşk, Sinema. 2006 Gülpare. 2006 Azap Yolu. 2006 Ah Polis Olsam. 2005 Yeniden Çalıkuşu. 2005 Sessiz Gece. 2005 Seni Çok Özledim, dizi. 2005 Körfez Ateşi. 2005 Ispanaktan Nameler, sinema. 2004 Avrupa Yakası, konuk oyuncu. 2003 Kampüsistan. 2002 Karaoğlan.